İlk ben geldim.
Oo, Doruk geliyor. <laughs> Siz aynı anda kaysaydınız ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün biz Ducale Otel'inde eğleneceğiz.
<laughs> Sen, sen eğlenecek misin?
Evet.
Ne yaptınız bugün? Nasıl geçti yolculuk?
Güzel.
Ha?
on saat sürdü. Ya çocuklar bakın ben ne öğrendim.
on saat.
Ya bak, şu heykeli gösterir misin?
Göstereyim hangi heykeli?
Şu.
Hangisi?
Şu ee, dedeye bak. Dedeye görüyor musun?
Gördüm. O zaman şimdi sen üstünü değiştirmişsin. Hazırsın. Seni de değiştiriyorum üstünü. Sonra yavaş yavaş odamıza, hatta havuza bakalım. Tamam mı?
Havuzun içine girebilir miyim?
Ee, galiba girebilirsin.
Ben de yok anne.
Hadi gel. Hemen hemen giy sen de.
Tamam.
Odaya yerleştikten sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım koşun şimdi. Anneniz yanına. Koş. Koş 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 koş. Koş Doruk, koş koş, öyle kayılmaz orada, koş. Kuzey. Kuzey Doruk. Doruk sen de giydin mi mayonu?
Evet.
Oğlum çok sıcak burası ya.
Evet, şimdi burası Ducale Lara. Dünyanın en sıcak oteli.
Vallahi dünyanın en sıcak oteli. Şimdi havuza bakacağız. Bir şeyler bakacağız. Daha yeni geldik. Vallahi otel güzel ha. Şu an Ducale Lara'dayız. Herhangi bir işbirliği yok. Şimdi bir şeyler yiyelim de yoldan geldik. Havuz, yemek, hepsini konuşacağız. Doruk nasıl havuz? Atla bakayım. Hop. <laughs> Gel bana doğru gel. Gel bana doğru. Gel bana doğru. <laughs> Burası tam sana göre.
Batıyorum.
Harika. Dayanamadılar. Yemeğe giderken hemen havuza atladılar. Kuzey. Nasıl? Yüz bakayım. <laughs>
Arkadaşlar sizin de buranıza gelin.
Nereye geliyorsun? O ne?
Böcek.
Onları bırak.
Bırakmayacağım.
Doruk hadi gelin şurada bak, çok güzel bir şeyler yiyeceğiz hadi. Hadi. Hadi gidelim. Hadi çocuklar. Kuzey. Gel benimle. Sıkma sıkma. Sıkma. Üstüm kuru. Sıkma. Sıkma. Hadi.
Ölmüşler.
Hadi çocuklar gelin. Kuzey. <laughs> Acıktın mı? Yorulmuş gibisin. Yoruldun mu bugün? Değil mi? Yolda var. Yoldan da geldik. Gel anneleri bulalım.
Anneleri bulalım. Sonra tabak alalım. Sonra yemek seçelim. Tamam mı oğlum? Allah'ım şu tipe bak, nasıl yorulmuş ya. Çok acıktı, çok. Efendim?
Zamanıya bakalım.
Aynen, bir de konuşamıyor. Şimdi akşam yemeğine geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Anneyi arıyoruz ve Doruk'u arıyoruz. Doruk, seni bulamadık yemek ararken. Çok mu acıktın?
Evet, konuşalım.
Acıktı değil mi? Bakayım tabağına ne aldın? Et almışsın. Ne o? Bulgur, lahmacun.
Aldım.
Ne yaptın? Sen ne aldın? Allah'ın seversen. O ne oğlum? Mısır, içli köfte, lahmacun, makarna, pilav. Burada da içli köfte. E hadi afiyet olsun. Yemekten sonra gösteriye gideceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar size onun videosunu çekeceğiz.
Efendim?
Biz de onun videosunu çekeceğiz.
Tamam, çekeceğiz, merak etmeyin.
Arkadaşlar.
Bir daha söyle, duymadılar.
Arkadaşlar biz bugün otele gittik.
E oteldeyiz şu an zaten.
Oteldeyiz. Otele gittik. Ama hayır oteldeyiz.
Evet. <laughs>
Burada sekiz gün olacak. Yedi gün oldu.
Aynen.
Bay baylar.
На карте расстояние, поехали вперед! Настроение в порядке, в радио музыка. На руках моих перчатки, а в руках
Niye oynamadın? Sen niye oynamadın? Abim mi oynamadı diye? Şu an indik şu an. Haydi. Geç abinin yanına. Günaydın. Kuzey. Biz bugün Kuzey'le biraz uyuduk. Anne ile Doruk bugün erken çıktı. Kahvaltıya gittiler oradan denize. Biz bugün Kuzey, bence uyumak iyi oldu ha. Ha? Kendimize geldik. Saat şu an on bir. İnşallah. Hala uyku mu var?
Evet.
Ne yapalım, odaya gidelim uyuyalım mı? Akşam uyuruz. Şimdi biz Kuzey'le gel kahvaltıya gidelim. Önce şu havlularımızı değiştirelim. Sonra kahvaltımızı yapalım. Sonra anneyle Doruk denizde bu sefer. Denize gideceğiz, tamam mı oğlum? Hadi gel gidelim bakalım. Efendim oğlum.
Aç değilim.
Tabii ben açım ama bir de şu havluları değiştirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Aynen, havluları değiştirelim. Ondan sonra gidelim. Hadi gel. Hadi babacığım. Hadi. Sonra eğlenme zamanı. Böyle otelde böyle çok güzel ya. Çok beğendim. Bak şöyle odaları var. Önlerinde havuz olan.
Şimdi biz kahvaltıya gidip oradan denize gidiyoruz. Hemen. Şimdi böyle kaydırakların yanından geçiyoruz. Buradan böyle dümdüz bir yol gidiyor. İşte burada kafeleri var. Yazda Meydan diye bir yer var. Burada her şey var. Burada da büyükler için aquapark. Böyle kayaklı abiler ablalar var. Servis yapıyorlar. Buradan böyle dümdüz denize. Otel büyük olduğu için çok yürüyoruz değil mi? Otel büyük. O yüzden yürüyüş de çok oluyor. Bir akşam buradaydık işte böyle eğlence. Akşam. Kuzey'e geldik sonunda. He? Vallahi. Baksana. Çok güzel gözüküyor. İlk defa geliyorum ben de. İskeleden bakalım mı bir önce? Ha, ister misin? Gel bakalım. Ha, burada iskele var istersen. Kuzey. Ya da istersen burada böyle bak, denizi o kadar sığ ki. Bak şimdi denizini de göstereceğim.
Ama direkt mi bakıyor diyoruz?
Hayır.
O zaman ama şurasına gidiyor.
Ama o uzakta. Uzakta olduğu için zaten.
Hayır yakında.
Yakında değil, uzakta. Merhaba, günaydın. Uzakta olduğu için zaten.
Hayır bak yakında.
Ama bak yürüyorsun. Nerede doruklar? Bak. Gördün? Bak şimdi suyu da çekeceğim şimdi kimseyi çekmeden. Kafanı sok.
Ya ben burada dizlerim yara.
Kafanı ıslat oğlum. Çok güneş.
Baba, baba.
Heh.
Ben burada çamurla bu dizimin yarasını geçirdim.
Aferin sana. Gel yüz bakayım bana doğru. Bana doğru yüz.
Baba.
Bu arada denizi çok sığ, ya sığ yani. Bak.
Ben burada büyük babamızı gördüm.
Büyük hamsi mi? Aferin sana.
Kaçtı benden.
İyi hadi oynayın.
Ama devam et.
Kuzey ne yapıyorsunuz?
Ama balıkları yakaladım.
Ne yaptınız? Oğlum onlar ne öyle?
Baba baba. Ben burayı bak baba iyi bak iyi bak bak. Şuraya bak.
Gir bakayım ne kadar derinmiş, göster bana bir. Bir de kafanı sok bir suya.
Ama burası çok ben, ben burada büyük hamsi gördüm.
Aferin, bak sen buraları mı kazıyorsun?
Bunlar hamsinin bebekleri.
Kafanı sok bir.
Baba burayı ben balıkları
Kafanı sok.
Oo.
Şimdi ne yapacaksın sen oraya Kuzey? Havuz. İyi hadi kolay gelsin. Saat altı buçuk akşam.
Normalde biz dokuzda uyuyorduk.
dokuzda uyuyordun, tatilde şimdi serbest. Sen ne zaman sızarsan. Tamam mı?
Tamam yaparsak.
Ne zaman uyursan. Sıkıntı yok.
Daha gözüküyor.
Efendim?
Bana
Çünkü sen daha küçüksün, evet. İyi hadi, iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Günaydın. Şimdi sabah saat on buçuk oldu. Bugün birazcık uyuyakaldık. Değil mi? Çünkü artık dayanamadık. Aslında daha doğrusu birimiz uyuyakaldı. Kim acaba o?
baba dik baba.
<laughs> Evet.
Baba
Biraz da ben kaldım. Tamam, kabul ediyorum.
baba abi baba.
Baba abi, evet. Biraz da ben kaldım.
Abi çok kaldı.
Senin de bak gözü yara oldu. Daha doğrusu sinek ısırdı doğru. Şimdi beş dakikaya açılacak aquapark. Biz o sırada eşyalarımızı koyalım. Ondan sonra gidelim kahvaltıya. Güzelce bir kahvaltımızı yapalım, tamam mı çocuklar? Ondan sonra da aldım, senin için de aldım bak.
Aa baba benim için de almışsın. Gel gel.
Burada.
Baba çok aldım bununla.
Havuzda. Aynen. Denizde de kullanırsın da. Genelde daha çok havuzda kullanıyoruz.
Evet.
Tamam çocuklar. Çok güzel.
Evet çok güzel otele geldik ama bu.
Oteli beğendin mi Doruk?
Evet baba bu üç yıl sürdü. Ama ben şişkoyum.
Bugün de dördüncü günümüz mü?
Yok beşinci gün beşinci gün beşinci.
Oo. Bugün dördüncü gün.
Yok beşinci. Anlamıyorum.
Hadi hemen gidelim bakalım, orada yer var mı bulalım bir tane.
Dördüncü. O beşinci.
Gel gel. Dört Doruk.
Beş kaldı.
Bugün dört.
Yok anlamıyorsunuz.
Bakın. Aquapark daha açılmamış. Birazdan açılacak. Biz o sırada
Baba burada Hindistan cevizi olacak.
Hindistan cevizi ağacı değil mi? Bak. <laughs> Evet.
Hindistan cevizi ağacı.
Şimdi yerimize oturalım.
Orada Hindistan cevizleri olacak.
Yerimize koyalım bunları.
Baba Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi yediniz mi siz?
Yok hayır.
Yemediniz mi?
Evet.
Ben de yemedim. Yedim mi? Hatırlamıyorum.
Ben yedim ben yedim.
Bakalım.
Hindistan cevizi.
Daha açılmamış aquapark. Yer bulalım. O büyük kaydıraktan kayabiliyor musun? Kay gel. Hangisinden? Gel buradan, gel göster bakayım bana. Bakın burada kocaman bir aquapark var.
Gelin. Biz bugün oteldeyiz.
Gel göster.
Size kaydıraklarını göstereceğiz.
Hadi göster.
Bak, gidiyoruz. Görün.
Böyle kocaman. Bayağı çocuklar bayağı eğleniyor burada.
Yıkan, baksana şu mantarın altına geç bir mantarın. Mantarın altına geç.
O da o da o da güzel.
Ayağa kalk be.
Aa, çok iyi masaj.
Çok iyi değil mi? Kaydıraktan kaydın mı?
Ne?
Şundan kaysana.
Haydi baba, hep arkamdan kayıyor. Bunun ayağını tutacaklar.
Tamam. Doruk. Ha, ne yapacaksın? İleri doğru. Hadi bakalım. Bak bakayım bana. Bak buradan çıkabilirsin Doruk. Kuzey hazır mısın?
İlk başta şuradan başlayalım.
Var Kuzey. Doruk direkt buradan atladı. Ha?
Çalışsana.
Evet. Hadi çık oradan.
Orada mı?
Hadi.
Buradan çıktı sözü biraz. Ha, buradan çıktı sözü.
Çıkmıyor çıkmıyor. Senin kolundan. Dikkat, şuraya yakın oyna, tamam mı?
Baba.
Doruk. Doruk. Gemiyi yüzdür bakayım. Tamam, gemiyi yüzdür bir bakayım.
Bak baba.
Dur gemiyi yüzdürelim. Bir dakika dur.
Hayır.
Bir dakika bir gemiyi yüzdür bakalım. İçinde kum doldur. Ne kadar acaba kum taşıyacak? Bir daha bakabilir miyiz?
Batıracağım.
Gemiyi mi batırdın? Doruk. Gemiyi çıkartabilir miyim?
Bakın.
Allah'ım yarabbim ya. Oğlum gemi suyun üzerinde gitmesi için, suyun altında değil ki. Aha.
Çıkarttım. Çıkarttım bunu.
Tak onun içine.
Çıkarttım. Dedim bak. Al şunu.
Bana doğru gönder bakayım gemiyi oradan. Bana doğru gelebilecek mi? Doruk. Doruk bana gemiyi yolla oradan. Yolculuk yapsın bana kadar. Dor- Hadi.
Gemiyi galiba
Ee? Hadi bana göndersene ya Doruk. Ver ben yapayım, ver. Gönder bana tamirciye. Yapayım ben. Hadi. Aha dalgalar vurdu Doruk'a.
yine bak.
Ver tutayım ben onu, ver. Ver tutayım onu.
Evet.
Ver. Tutayım hadi yap. Tak.
Tamam.
Oldu mu?
Yok baba sen yap.
Tamam, ver onu bana mavi. Birazdan kıyıya çıkınca yaparım ben. Ver. Bana gönder gemiyi. Siparişini almaya gelsin.
Evet, gemi kaçıyor.
Hadi.
Balıkları buradan çıkardım.
Çıkardın mı?
Balıkları buradan çıkardım. Balıkçı yaptım kendime.
Balıkçı mı yaptın? Aferin. Taze mi balıkların?
Baba taze taze. Abi gemi. Abi gemiyle.
Bu arada bir şey soracağım sana. Deniz nasıl?
Güzel. Bak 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 güzel.
Doruk, deniz nasıl? Ne yapıyorsun sen şimdi Doruk, Kuzey?
Baba burası çok güzel.
Evet, dikkat et. Kollukların yok. Ver. Götüreyim mi biraz yüzelim Doruk?
Baba sipariş gemiyle olsun.
Hadi gel, atayım siparişi. Aha, siparişi attım içine. Siparişi getir bana. Siparişimi getir bana. Doruk.
Olamam. Hayır olamam. Olamam. Hiç olamam.
Doruk, siparişimi getir bana.
Gemi, ge, insanlar düştü gemiden. Gemi artık hareket etmiyor. Gemi yok. <laughs>
Ama o mavi içindeki maviyi kaybetme. Bu arada su belimi geçti benim ha. <laughs>
Bak.
Kuzey sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Balıklar buradan dalgadan geliyorlar.
Ha, orada mı yakalıyorsun?
Evet, burada yapıyorum.
İyi, hadi yakala balığı.
İnanmazsınız, inanmayın arkadaşlar.
Yok yok, doğru söylüyor. Bak. Aha. Kıyıya vuran balıkları yakalıyor. Çok mantıklı. Hadi kolay gelsin. Balıkçı.
Kuzey al bakalım.
Oo, Kuzey Bey. Afiyet olsun.
Bir daha havuz, bir daha havuz.
Kuzey. Karınca yuvası mı?
Hayır.
Ne onlar?
Yanardağ.
Yanardağ mı?
Ben yanardağ yapıyorum.
Burada akşam dalga çıkıyor derler diyorlardı. Doğru dediler. Doğruymuş. Bak. Ama az. Yani eğlenceli. ikiden üçten sonra. Doruk, eğleniyor musun?
Evet.
Duymadım.
Yanardağ yapıyor.
Duymadım seni.
Baba küreğimi getirir misin?
Getireyim küreğini.
İlk ben geldim.
Oo, Doruk geliyor. <laughs> Siz aynı anda kaysaydınız ya. <laughs> Hadi bir daha. Haydi bir daha çocuklar.
Tamam mı? Tamam mı?
Ver onu, ver ver. Ne yapacaksın onu?
Güzel.
Tamam. Hadi. Doruk.
Baba! Baba!
Efendim al. <laughs> Aa, ne yapıyorsun Doruk?
Bana bana saldırmaya geliyorum. Buradayım.
Gel. Tutayım mı?
Aa!
<laughs>
Ya.
Dur. Onun içine gir. Gir onun içine sen de.
Ya. İçine mi küçük
Oo, bakayım rahat mısın? Oo. Altından eğil. Bak Kuzey, altından geç, üstü içine gir.
Oo.
Altından geç, üstüne gir.
Baba.
Hadi.
Three.
No. <laughs> Aha. <laughs> Oo. Aferin. Bizim yer mi nerede? Bulamadın mı? Hadi gel bizim yeri bulalım. Atla içine. <laughs> Yap. Oo. Aferin. Aferin sana da.
Bak.
Hadi geliyoruz birazdan arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yemek yukarıda, çıkabilirsiniz.
Baba açık.
Hadi.
Babasına çıkmış.
Fırtına mı çıkmış?
Evet. Bugün akşam ya. Akşam yemeğini yedik ya.
Evet. Ha evet, doğru. Hadi gel. Gelin bakalım yemeğe gidelim. Kuzey. Arkadaşlar, bizim tatilimiz maalesef bitti. Bugün artık şimdi toplandık. Otelden yavaş yavaş ayrılıyoruz değil mi çocuklar?
Evet.
Nasıl geçti tatil? Önce sana sorayım.
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Eğlendin mi?
Evet.
Sence nasıl geçti Doruk? Eğlendin mi?
Evet.
Mutlu musun?
Evet.
İyi bakalım. Şimdi İstanbul'a geri dönüyoruz. Yaklaşık on saat yolumuz var. Yolda kim uyuyacak?
Ben. Ben.
Uyuyacak mı? Sen de uyuyacak mısın? Eve gittiğimizde karanlık olacak çünkü. İyi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Evet. Bir de yüz bin like atın.
Kaç like?
Yüz bin, iki yüz bin, yüz like.
Tamam, sence yüz bin iki yüz bin like mi?
Yüz iki yüz like.
İyi, hadi bay bay.
Hilesini işte. Otuz yüz bin like olsun.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.